Tamam, sırada kim var? Sen mi? Ne, buraya gel.
Aa, selam.
Selam. Bakalım elimizde ne varmış? Sanırım bir deniz kızı testine ihtiyacın var. Yaşasın.
<laughs> Vay, deniz kızı oldum, harika ya.
Şimdi partiye katılabilirsin.
Merhaba.
Selamlar. Peki sen? Neyse, hadi testi yapalım.
Tamam. Amanın.
Testi geçemedin, hapse gireceksin.
Ha? Ne oldu?
Git buradan, sana parti yok.
Olamaz. Lütfen yanlış bir şey yapmadım.
Buraya inekler giremez, sadece deniz kızları.
<laughs> Hayır ama nasıl? <laughs> Ne? Beni aç mı? Aa, tamam. Özel bir şey değilmiş. Aa, işte orada, doğru ya. Şişe mi? İlginç. Ve içinde bir şey var. Harika. Buna ihtiyacım yok.
Ne? Şişe mi? İçini kontrol edelim. Iy, iğrenç.
<laughs> Hey, peki bu ne? Oo, bir talimatmış. Nasıl deniz kızı olunur? Tam ihtiyacım olan şey. Önce mükemmel bir cilde ihtiyacım varmış. Kolay olmayacak sanırım. Ah, neyse yüzümü yıkamam lazım. Hadi ama yapabilirsin. Ay, güzelce yıkayalım, hadi. Of, oldu. Ben de yardımcı olabilirim. Gerçekten mi? Evet, gördün mü, iyileştirdim bile. Vay, gerçekten işe yarıyor. Tabii canım, cildin artık mükemmel. Oh, çok teşekkür ederim. Ya.
Ve tekrar buluşacağız ve... Ha? Ne oldu?
Alo.
Hey, burada telefon yasak.
Aa, seni soruyorlar.
Ne? Alo? Telefonu kapattılar. Ama bu ne? Iy, gerçi lezzetliymiş.
İyi. Aa, sanırım uyku vaktim gelmiş. Ne? Bu ne? Tuhaf. Aa, aman tanrım, nasıl oldu da? Hey, bu da ne? Amanın, özür dilerim. Alabilir miyim? Merak ettim. Aa, vay harika. Selam kaşım, senin hakkında bir şeyler yapmanın zamanı geldi. Tamam, şunu kullanalım. Ah, yine de kullanabiliriz. Buraya koyalım, biraz bastır. Şimdi çek. Ay, çok iğrenç. Of, umarım gitmiştir. Peki burada başka neyimiz var?
Güzel.
Selamlar.
Artık gidebilir miyim?
Hayır, öğle yemeği vakti. Afiyet olsun.
Çok pis kokuyor. Bununla ne yapacağım şimdi? Keşke. Aa evet, harika olacak. Şunu takalım. Ve biraz renk katalım. Gerçek bir deniz kızı gibi. İşte başlıyoruz. Ağın içine sürelim. Biraz buraya, biraz şuraya. Kontrol edelim. Vay canına, mükemmel görünüyor. Hey, bunlar ne için? Doğru ya, bunları da kullanabilirim. Çok güzel ve kolay. Ama bir dakika, dudaklarım. Olamaz, çok kurular, korkunç. Aa, başım. Ne? Hindistan cevizi mi? Güzel, hadi patlatalım. Hazır, nişan al, ateş.
Hey, dikkat et.
Ay, özür dilerim. Tekrar deneyelim. İşte bu, görev tamamlandı. Peki burada ne var? Tamam, bu işime yarayabilir. Ve sen de dostum.
Vay.
Öyle mi yapalım?
<laughs> Gıdıklandım.
Teşekkür ederim ve şimdi karıştıralım. Çok iyi. Şimdi biraz deneyelim. Harika bir his. Artık her şey mükemmel, şahane durumdayım. Hı?
Hey, bu da ne?
Aa, pekala.
Ver şunu bana.
Hey, çok kabasın.
İlginç görünüyor. İşler için mi? Güzel.
Tamam, alıyorsan al. Çok gıcık. Sırada ne vardı? Sütyen mi? Sanırım burada ne yapacağımı biliyorum. Bir süreliğine balığa çıkmam gerek. Tatlı balık, annene gel canım. Dikkatliyim, çok dikkatliyim. Tamamdır. Tam ihtiyacım olan şey. Evet, bunları kullanabilirim. Ha, ne dersin? İnci mi olsun? Tabii ki, neden olmasın? Pırıl pırıl. Harika olacak. Biraz da deniz rengi. Tamamdır. Hadi deneyelim. Vay, mükemmel. Başka ne kaldı? Bu da kısa sürede yapılabilir. Sadece biraz kumaşa ihtiyacım var. Ha? Tam ihtiyacım olan boyutta ve şimdi de süslü bir duvak.
Muhteşem. Ve pullarımız. Şöyle dökelim. Ne kadar olursa o kadar iyi. Harika. Sanırım artık hazırım. Son kontroller. Ne güzel bir kuyruğum oldu. Aa,
Ha? Vay vay vay. Ayağa kalk.
aa. Aa, merhaba, şimdi nasılım?
Hayır, hala gerçek bir deniz kızı değilsin.
Nasıl yani? Bu hiç adil değil. Çok şey yaptım. Ama dur.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Bunu aklından bile geçirme. <laughs>
Hey, bu Harley. Her yerde resimleri var. Pekala, çılgın bir tarz yapalım.
Ha? Yok artık.
Evet, benim. Şimdi nasıl buldun?
Vay canına, çok çarpıcı.
Selam.
Ah sevgilim, sonunda tekrar karşılaştık.
<laughs> Benim aptal oğlum. Seni terk etme vakti geldi.
Ne?
Şimdi kim mahkummuş?
Kapıyı aç hemen.
Hayır, hayır, hayır. Sadece deniz kızlarına izin var. Güle güle sevgilim. Başka bir yerde olmayı tercih ederim. Dırım dırım bam. Dırım dırım bam. Sonunda özgürüm.
Ha? Beni özledin mi?
Oh.
Aha, oh, aha, bum.
Oh.
Aha, bıktım senden. Artık orası senin tarafın, burası da...
Aha, anlaştık.
Ah,
Aha.
ah, şöyle. Bu bana lazımdı. Oh, vay.
Oh. Oh.
Güzel. Ha, oh, oh, ah, güzel.
Joker'in evi. Böyle daha güzel. Dahi bir inşaatçıyım.
Aha. Selam millet. Yeni TikTok videoma hazır mısınız?
Oha. Oh.
Ha, hey! Benim tarafıma geçme.
Hala kendi tarafımdayım. <laughs>
Aha, ah, sen istedin. Bu sefer bittin.
Ne? Hadi ama, hadi hadi. <laughs> Ne? Hayır. <laughs> Oh.
Oh, benimle oyun oynama.
Ne bu ciddiyet? <laughs>
Aa, oh, oh, hayır. Oh, oh, ah, bozdun işte. Oh.
Aha, ben yapmadım.
Oh, aha, boş versene. <laughs> Ah. Oh vay, benim gibi ışıl ışıl. Ah, ah, hmm, vay, aha, bom. Ah, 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 kırmızıyı severim. Ah, ah, oh vay, İçi dop doluymuş. Vay, pamuk şeker gibi duruyor. Ah, ah. Ay.
Ne yapıyor bu? Ah, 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 oh. <laughs> Mükemmel. <laughs> Ah, ah, ha, <laughs> aha, <laughs> ah, hmm, hmm, mhm, ah, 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 ah. Harley. Hmm.
<laughs> Oh. Ha? Ne oldu burada?
Hmm, ah.
Bu benim.
Ah, ah, ah. <laughs> No.
Kırdın beni.
Ah, hadi ama. Ah, Harley.
Ah.
Ah.
Ha. <laughs> Oo, vay. Bu da ne? Oh. Hey Joker, baksana.
Hey, o benim kaykayım.
<laughs> Yeni şapkama bak. <laughs> Oh, oh.
Ah, Harley, takas zamanı. Ah.
Oh. <laughs> Anlaştık. Aha.
Ah, ver şunu, ver bana.
Oh, yuhu.
Ah, ah, şu, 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 şu. Ah.
Ha? Ne? Hayır. <laughs> Dahasını isterim.
Hmm. Aha. Hı?
Hayır. Daha çok.
Ah. Ah.
Hayır. Daha, daha, daha.
Ah.
Oo, daha çok istiyorum. Aa,
Bu sonuncusuydu. Aa, bak.
oho, vay.
Aha.
Oo. Ah, vay canına.
Oo, vay canına, bu gizli bir oda mı?
Ah, ah.
Oo. Vay canına, inanılmaz. <laughs>
Oh, ah, sakin ol, sadece bir örümcek.
Ay, her yeri temizlemeliyim.
Benim odamda temizlik yapamazsın.
Hayır, bu benim odam.
Benim odam en güzeli olacak.
Bunu kaybedemem.
Neleri alsam? Ah, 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 tam düşündüğüm şey. Ah, bu bana lazım mı ki? Ha. Ah.
Hepsi bana lazım.
Ah, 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 ha, ne? Bomboş kalmış. Ah, Joker. Bir şeyler götürmeliyim. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh.
Aptal şey, şişeyi alma yeterliydi.
Ah, sağ ol. Ah, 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 ah.
Hayat harika.
Ah, ne yazık. Ha. Ah, güzel. Ah. Ha? Ah, ah, ah. Mm, mm, mm.
Bitirdim.
Ah, ah, ah.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Sen görürsün.
Ah, aşkım. <laughs> Ha? Kim o? Ah, ah, ah. Ah, ah.
Hazırım. Ha? Ah.
Ha, şaka yaptım.
Ah.
<laughs>
Ah. Ah, zaman kaybı.
Ah, oh, ah, ah.
Oh, oh.
Ay, oraya gitmek istiyorum. Ha? Hazırım. Ah.
Dur.
Hey, ama ben havalıyım.
Dur.
Hala gelmek istiyor musun?
Hayır, hayır, hayır. Aklıma bir fikir geldi. Ha. Gidelim. Hey, sipariş getirdim.
Tamam.
Ha, mükemmel. Aha, ne? Oo, başaramadım. Ha, bu da ne? Aha. <laughs> Ona şaka yapayım. <laughs>
Aa, ne? Ha? Demek oynamak istiyorsun. Tamam. Al bakalım. Çok eğleneceğim. <laughs> Hey, bu senin için.
Aa, teşekkürler. Hey, şaka mı bu?
<laughs> Oh, ah, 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 ah,
Neler oluyor?
ah, ah, oh.
Barıştık mı?
Barıştık. <laughs> Ha, ah, ah.
Ha?
Ah, ah, ah.
Kim geldi?
Benim tarafıma adımını atmayacaksın.
Ne?
Hmm, hmm.
Ha?
Ah, ah, ah.
Ha?
Hmm, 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 hmm.
Dur.
Ah, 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 hmm, hmm, hmm.
Mavi benim. Ne?
<laughs> İşte oldu. Ah, ah, ah. Bu şekilde olacak. Orada kal.
Ah, orada kalmış. Ah, vay canına.
Ah,
Gizli oda mı? Casey, ne?
ah, ah. Mükemmel. Ah.
Vay canına. Ben daha iyi yaparım.
Ben bir dahiyim. Ha? Ah, vay canına. Serinletici.
Son dokunuş. Güzel kokuyor. <laughs>
Ha, oh, Casey.
Sen.
Hayır. Evim eriyor. Ne?
Kesin nefis bir şeydir. Teşekkürler anne. Bir dakika. Ne istersem yapabilirim. Oh, en sevdiklerim. Ayıcık şeker, patlamış mısır, salam, gizli sos. Oh. <laughs> Birinci, ikinci ve bir tutam cips. <laughs> Aha, oh, oh, son dokunuş. Mükemmel.
Ah, nefis.
Ay, oh.
<laughs>
Ha? Güzel kokuyor.
Tom, perdeler. Işıkları kapat.
Plana sadık kal.
Anlaşıldı.
Ha. Oh, kim
Merhaba.
Kim o?
o? Ha? Oh, bu yetmeyecek.
Bu yetmez.
Ah, ah, ah.
Merhaba. Selam.
Kımıldama. Ha. Oh. Pizza. Teşekkür ederim. Vay canına. Ha. Aha. Annenizden mi?
Annenizden mi? Ha? Buzunu hemen çözelim.
Bana ne yaptınız? Ben istifa ediyorum.
Evet.
O benim.
O benim.
Çekil. Ezik.
Oh.
Iy, Savaşmak mı istiyorsun? Aa, şimdi görürsün sen.
Ah, tamam. Ha.
Vay!
Ah.
Ah, ah, sol, sağ, ah, ah, fazla kolay. Sıra ölümcül hamlede.
Ha? Ah. Ah.
<laughs>
Aa, orada bir şey gördüm.
Yenilgiyi kabul et. Ah, am. Ah, ah,
Ah, ha? Ha?
ah, ha, ha. Hangisi? Ah, ah, dur.
Belki de budur. Ah.
Ah, bu.
Hiç sanmıyorum.
Ah, hayır.
Ah, hayır, hayır. Neler oluyor?
Neler oluyor? Ah, küçüldü.
Ah, küçüldü.
Ah, ah, annem bizi öldürecek.
Annem bizi öldürecek.
Ah, ah, ah.
<laughs> Ah.
Ne?
Ne? Hadi oraya girelim.
Hadi oraya girelim. Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Aha.